Şimdi sırada e, Voiser'dan Fatih Bey ve Hafzullah Bey'in sunumuyla devam ediyor olacağız. Fatih Bey, Hafzullah Bey, hoş geldiniz.
Selamlar herkese.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, Fatih Bey ve Hafzullah Bey Voiser ekibinden. E, kendileri bugün Sesin Sihirli Dönüşümü e, e, konulu başlıklı sunumlarını gerçekleştiriyor olacaklar. O zaman sözü size bırakıyorum. Kolay gelsin.
İlk başta sadece ses üzerine çıksak da şu an e, daha böyle farklı görüntü ve e, diğer alanlara da girmiş bulunuyoruz. Voiser olarak biz iki bin yirmi yılında e, sadece text to speech üzerine e, SaaS model olarak hizmet sunan bir firma olarak başladık. Başladığımız dönemden sonra e, text to speech teknolojisini daha speech to text olacak, yani bir deşifre hizmeti. E, sonrasında da şu anda birazdan da bahsedeceğimiz görüntü işleme teknolojileri, ses klonlamayı da içeren çok daha farklı alanlarda bu yapay zekadaki aslında karmaşık yapıları daha halka hitap edecek, e, kullanıcı dostu bir arayüzle onların kullanabileceği hallerde e, abonelik sistemleriyle onlara e, sunan bir e, marka haline geldi. E, şu an Türkiye'de e, bilinirliğimiz çok yüksek. Yurt dışında da e, iki yüzden fazla ülkede şu anda kullanılıyoruz.
Ben kendimi tanıtayım öncelikle. Hafzullah Yıldırım, e, Voiser'ın diğer kurucu ortağıyım. Voiser'da üç senedir aktif olarak kendimizi hem yatay hem dikey geliştirmeye çalışıyoruz. Bizim bugüne kadarki az önce Fatih'in de anlattığı speech to text ve text to speech'i son kullanıcının hem cebine hem bilgisayarına ulaştırabildiğimiz, dokunabildiğimiz ürünümüz vardı. Ama versiyon üç hazırlığındayız şu an. Ee, yaklaşık bir iki ay içerisinde bu iki ürünümüze altı tane daha yeni ürün eşlik edecek.
Voiser Studio'dan e, bahsetmem gerekirse az önce de bahsettiğim text to speech teknolojisini daha kullanıcı dostu bir arayüzle e, çok daha fazla ses içeren, dil içeren, tonlamalar belirleyebileceğiniz, duygular belirleyebileceğiniz ve en sonunda e, bir ajanstan ilettiğiniz bir metni seslendirmişler ve sonrasında revizeleri de o uzun süreçlere gerek kalmadan halledebileceğiniz şekliyle e, Voiser Studio içerisinde hepsini halledebiliyorsunuz. Burada en önemli nokta e, aralarda bekleme süreleri eklemek istediniz mesela cümlelerde. Bunları eklediniz ya da konuşmanın içerisinde farklı diller yer almaya başladı. E, multilingual yeni sunduğumuz e, ses seçenekleriyle içerideki o farklı dildeki metinleri algılayıp aynı ses tonuyla o şekilde seslendirme yapabildiği bir e, arayüzde hizmet alabiliyorsunuz. Burada e, son zamanda sunduğumuz ses klonlama tarafıyla e, kendi e, özelleştirebildiğiniz seslerle kendi ses klonlarınızı üretebiliyorsunuz ve Voiser Studio'da yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz.
E, bu altı ürün A I Writer dediğimiz içerik üretme, e, metin içerik üretim e, stüdyosu. A I Image dediğimiz ise bizim görseller üzerinde kalite arttırımı yapabileceğimiz ve aynı zamanda görseli üretebileceğimiz modül modül logo üreten bir stüdyosu, işte sosyal medya post üreten bir stüdyosu veya bir oyun firmasıysanız ona asset üretebileceğiniz yapay zeka stüdyosu. A I Chat dediğimiz ise kendi alanında uzman profesyonellerden destek alabileceğiniz chatbotların bulunduğu bir stüdyo. Ne gibi? Mesela bir e, sosyal medyada danışmanlık almak istiyorsanız veya bir aile danışmanlığı, ilişki koçluğu vesaire almak istiyorsanız e, bunlarla ilgili içeride tam otuz dokuz adet profesyonelin olduğu danışmanların bulunduğu bir havuz aslında. A I Code e, basit seviye, orta seviye ve gelişmiş seviyede e, yaklaşık elli altı adet programlama dili üzerinde kod yazdırabildiğiniz ve bunları e, birçoğunu, hepsini değil, e, test edebildiğiniz ön arayüzde bir e, kod geliştirme online tool'u. E, A I Avatar dediğimiz birazdan örneğini göstereceğim. Bir fotoğraf ile e, ve metin girdisi yaparak istediğiniz sesi de tabii ki sunduğumuz seslerden birini seçerek binden fazla ses seçeneği var. E, o görselin ağzını lip syncing dediğimiz dudak hareketiyle, baş hareketiyle beraber e, sanki o konuşuyormuş gibi videoyu çevirebildiğiniz bir stüdyo. E, A I Dubbing'de aslında şu anki yaptığımız toplantı gibi mesela bu toplantıyı sürükleyip bırakacağız ve aynı şekilde e, dudak hareketleri de senkron olabilecek şekilde Rusça, Arapça, Almanca gibi çok çeşitli dillerde dublajını alabileceğiniz bir e, yapay zeka stüdyosu. Bu altı yeni ürünü de versiyon üç dediğimiz bizim e, şu anki boyutuna dahil edeceğiz.
Burada teknoloji olarak da hem bizim kendi ses olarak core teknolojide geliştirdiğimiz ve sunduğumuz ses modelleri var. Hem de biz burada diğer firmaları bir rakip olarak görmüyoruz. Onların teknolojilerini de yine aynı şekilde bizden ileride olan ya da ses sentezlerini çok daha kaliteli sunabilen firmaları biz rakip görmüyoruz. Onları da bu platformda bizim çatımız altında birleştiriyoruz. Ciddi bir kitlemiz var hem kurumsal hem bireysel olarak. Herkesin en iyi ses modellerine bu platform altında ulaşabilmeye imkanı sunuyoruz.
Bu da mesela Talking Avatar'ın örnek bir videosu. Sesi gelecek mi bilmiyorum ama bir deneyeceğim.
Merhaba, ben Reyhan, bu benim ilk Talking Avatar testim. Bu video dört saniyelik, bakalım nasıl bir çıktı olacak.
Bu mesela tamamen bizim kendi tarafımızda core teknolojisini de kendimizin geliştirdiği e, ve işin çıktısında da dört K'ya kadar çıktı alabildiğimiz e, bir Talking Avatar üretim motorunun örneği.
Ee, bir sonraki ürünümüz de Deşifre, Voiser Deşifre. Ee, burada da yüzde yüze varan doğruluk oranıyla e, bu konuda çok iddialıyız. E, o arkadaki noise olsun ya da diğer etkileyen faktörlerde de çok başarılı e, ses sentezleri sunan bir altyapımız var. Ve bunu yine aynı şekilde e, bu karmaşık yapıyı daha kullanıcıların, kurumların tam ihtiyacı olduğu noktada o hizmeti sağlayacak kullanıcı dostu bir arayüzle, bir web ve mobil uygulamasıyla e, sunabiliyoruz. Burada aslında Voiser'ın Deşifre'de sunduğu çok böyle güzel kritik özellikler de var. E, Voiser'ın özellikle e, işte Deşifre'ye bir ses dosyası yüklerken çok daha böyle hızlı, basit bir şekilde bir e, linkten olur, bir dosyadan olur, e, hızlı bir şekilde onu oraya yapıştırabildiğiniz ve metne dönüştürebildiğiniz bir arayüzümüz var. Bu açılan dosyayı içeride e, hem içerisinde, sesin içerisinde arama yapmak istediğinizde çok daha kolay bir şekilde arama yapıp, örneğin bir saatlik bir ses kaydı, bu ses kaydını e, ses kaydında yapay zekadan bahsettik. Yapay zeka yaptığınızda o kısımları bulup bunları bize rapor olarak çıkartabilip yeni sunduğumuz versiyonla bizim bunları sadece bir işte search aramasıyla değil, işte ChatGPT altyapısını da entegre ettiğimiz modelde bunlardan özetler alabildiğiniz, sorular sorabildiğiniz bir halde sunuyoruz. Bunun yanında tercüme etme özelliğimiz var. Bu tercümeyle de birçok dile dönüştürebiliyorsunuz ve dönüştürebildiğiniz bu dosyaları altyazı olarak hızlıca çıktı alıp YouTube videolarınızda kullanabilirsiniz. Altyazı oluşturabilirsiniz. Bir Reels videosuysa ona göre bir uzunlukta altyazı belirleyebilirsiniz ya da bir YouTube videosuysa daha uzun bir karakter seçebilirsiniz. iki bin yirmiden beri e, çok fazla hedef kitlesiyle ve alanda çalıştık. Dolayısıyla ses teknolojilerinde dil öğrenmek için işte Amerikan aksanında nasıl telaffuz ediliyor, e, British aksanında nasıl telaffuz ediliyordan e, çok daha karmakarışık hani yapıda kurumlara hizmet veren e, teknolojimizde o aradaki tüm hedef kitlelerdeki o isteği çok iyi anladığımızı düşünüyoruz ve dolayısıyla bunları da e, onlara uygun arayüzlerle, ürünlerle sunuyoruz. Bu gösterdiğimiz iki ürün bizim ana ürünlerimiz. E, bir de mobil uygulamalarımız var. Mobil uygulama tarafında da e, soldaki seslendirme uygulamamız, sağdaki deşifre uygulamamız. Az önce bahsettiğimiz yap- yapıları e, çok daha basit şekilde mobilden e, belli e, satış yöntemleriyle, ücretsiz bir üyelik ve sonrasındaki paketlerle ya da video izleyip karakter almalarla e, sunuyoruz. E, yani geniş bir portföye ulaştık ve bu ulaştığımız portföyde de e, hani şu anda bize Genç bir startup olmamıza rağmen e, güvenen ciddi firmalar var ve bu firmaların yanında özellikle ses teknolojisinde e, N L P tarafında, yani işin o e, core tarafında Turkcell'le olan işbirliğimiz var oradaki N L P ekibiyle. E, bu ses klonlama teknolojisinde sunduğumuz altyapı, şimdi Hafzullah daha teknik olarak bahsedecektir. E, çok daha iyi sürelerde, yani o, e, otuz dakikayla bir saat arasında bir e, ses datasıyla çok güzel, kaliteli ve sonucu başarılı ses sentezleri oluşturabiliyoruz.
Aynı zamanda biz tabii ki şirket olarak sahip olduğumuz teknolojiyi tamamen ticari anlamda kullanmıyoruz. Ee, Gürkan iki üç ay önce yirmi dört Ağustos'ta bize bir tweet attı. Dedi ki işte T T S algoritmanız etkileyici. Benim eski ses kayıtlarımla sesimi klonlayabilir miyiz? Benim sesimi tekrar bana kavuşturabilir misiniz? Ee, Gürkan bir A L S hastası. O yüzden zaten kendine yerli ve milli Hawking diyor. Stephen Hawking'in Türk versiyonu olarak. Ve Gürkan'la biz iletişime geçtik. Kendi eski hasta olmadan önceki ses kayıtlarını inceledik. WhatsApp'tan arkadaşlarına gönderdiği ses kayıtları var. Veya bilgisayarında kendi saz bağlama çalarken, gitar çalarken söylediği ses kayıtları var. Bunları da kullanarak biz Gürkan'ın sesini klonladık. Ve Gürkan aslında normal bir A L S hastası değil. Çünkü YouTube'a içerik üretiyor ve bilgisayarı tamamen gözleriyle kullanıyor, ek donanımlarla. Vücudunun hiçbir uzvunu hareket ettiremiyor. Çünkü A L S hastaları hastalığın ilerleyen zamanlarında aslında vücudundaki bütün uzuv, uvuzlarını ve işte kaslarını ka- kullanamıyorlar. Gürkan dolayısıyla sesini de zamanla kaybediyor. Ve biz Gürkan'a sesini tekrardan gönderdik. Var Gürkan'ın da
A L S hastası Gürkan iki üç ay önce bize ulaşmıştı. E, A L S hastalarını biliyor olabilirsiniz. Belli bir süre sonra seslerini kaybediyorlar. Vücutlarının uzuvlarını hareket ettirme yeteneklerini de kaybediyorlar. E, Gürkan bize Twitter'dan ulaşmıştı. Biz de bu süreçte ses donelerini aldık. Seslerini tekrar birleştirip temizleyip klonladık. Ve ona özel bir kullanabileceği dark modlu, koyu ekran bir arayüz tasarladık. Çünkü gözleriyle kullanıyor bilgisayarı. Ve gözleri yorulmaması için. Ve şu an Gürkan'ın evinin önündeyim. Ee, birazdan içeri gireceğim ve yıllar sonra kendi sesiyle tekrar yazarak bir şeyler konuşabilme, konuşturabilme, e, deneyimini e, hep beraber göreceğiz.
Seni biraz güzelleştirebilirsek mükemmel olur.
Hmm. Çok güzel. Şu an mutlu oldum mesela. Senin konuşan bir hissediyorum.
Gerçekten ya, güzel, güzel bir ses oldu.
Vallahi güzel. Evet. Ve şey, <laughs> robotçuluk yok yani. Ulusal basında çok büyük bir yer kapladı ve aynı zamanda Gürkan'ın aslında bize söylediği şey, e, hani üç yıldır kendi sesini duymadığı için ve sürekli robot Google'un sesiyle içerik ürettiği için e, şey diyordu, ben artık bir şey düşündüğümde bile içimde o ses yankılanıyor, kendi sesimi unuttum diyordu. Böylelikle artık kendi sesiyle şu an içeriklerini üretiyor. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Gürkan'ın reklamını yapalım. Voiser e, Teknoloji olarak bir yazılım firmasıyız. E, tabii ki seslendirme ve deşifre bizim ilk ana ürünlerimizdi. E, devamında bu altı yeni modülün ve ürünün de versiyon üç ile eklenmesiyle beraber biz bunların dışında da e, özel projeler geliştiriyoruz. Özel projelere örnek verecek olursak daha üç dört gün önce teslim etmiş olduğumuz bir proje Ayasofya'nın ikinci katında açılan müzedeki tüm mozaikleri bir Q R barkod okuttuktan sonra ziyaret edeceğiniz web e, browser üzerinden kamera erişim izni veriyorsunuz ve devamında mozaiklerin yarım kalan kısımlarını arttırılmış gerçeklikle telefonunuzda tamamlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda telefonunuzun dili neyse telefonunuzun dilinde yirmi üç adet dil barındırıyor içerisinde. E, bu eserle ilgili, mozaikle ilgili e, bilgi alabilirsiniz. E, bunun örneğini de şöyle göstereyim. Mesela şu an karşıdaki mozaiğin çoğu kısmı yok ama burada mozaik tamamlanıyor. Mozaiğin aslında ilk günkü halini görmüş oluyorsunuz. Ee, örnek tabii bunlar hep. Ee, Ankara'da Uluslararası Palyatif Kongresi'nde Atatürk'ün sesini klonlayıp Atatürk'ün sesiyle Palyatif Kongresi'nde bir karşılama yapıldı. Bu da çok büyük ilgi gördü. Hatta salondaki ziyaretçiler bunu üç defa üst üste dinlemek istedi ve ayakta alkışladılar.
Üçüncü Uluslararası Palyatif Kongresi'nin salonunda ilerlemek, milletimizin vefa için bir adım. Ülkemizin beşinci Bayramı adına on yıllık çalışmalarının Cumhuriyet Bayramı'nın dosyasına katkıda bulunmaktan gurur duyuyorum.
Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bir sorunuz varsa seve seve cevaplamaktan memnun oluruz.
Çok teşekkürler Fatih Bey, Hafzullah Bey. Çok güzel bir sunumdu. Ağzınıza sağlık.